Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda yine birbirinden ilginç ürünleri bir araya getirdik. Bu gördüğünüz masa evdeki olağanüstü durumlarda kendinizi korumaya yarıyor. Üst kısmını kalkan, bacağını ise hırsızlara karşı sopa olarak kullanabiliyorsunuz. Bu sandalyeyi geriye doğru kaykılarak oturmayı sevenler için yapmışlar. Arkaya doğru düşme tehlikesi olmadan oturabiliyorsunuz. Biliyorsunuz köpekler kuyruklarını duygularını ifade etmek için de kullanır. Bu akıllı ürünü köpeğinizin kuyruğuna takıyorsunuz. İçindeki sensör kuyruğu takip ediyor ve köpeğinizin ne hissettiğini size an be an söylüyor. Bu küçük sandalye kedi sevmeyenler için. Oturmak istediğinizde tek bir hareketle kediyi üzerinden atıyorsunuz. Bunu Nutella kavanozundan parmakla yiyenler için yapmışlar. Parmaklarınızın ucuna taktıklarınız da yenilebilir olduğu için Nutella ile beraber ağzınıza atıyorsunuz. Bu duş perdesi sizi YouTuber yapıyor. Dışarıdan biri baktığında sizi bir YouTube videosunda şarkı söylüyormuşsunuz gibi görüyor. Bu gördüğünüz ayı şeklinde bir uyku tulumu. Ayı postunun içine girip sıcak sıcak uyuyorsunuz. Tamamen kapattığınızda da soldaki gibi görünüyor. Bu bir zeka küpü. Fakat renkler yerine beyin kıvrımlarını olması gerektiği hale getirmeye çalışıyorsunuz. Bu gördüğünüz paspasa benzer ürün kedilerin belirli bir yerde durmasını sağlıyor. Kediyi bunun üzerine koyduğunuzda adeta büyülenmiş gibi hiçbir yere gitmeden duruyor. Sırrıysa kediyi sınırları çizilen bir alana koyduğunuzda çizgilerin dışına çıkmaması. Sıvı sabun sevmeyenler bu ürünü alabilir. Kalıp sabunu sıvı sabun gibi kullanabiliyorsunuz. Bu tüfek açılı ateş etmek için tasarlanmış. Güvenlik güçleri tehlikeli bir operasyon yaparken bu şekilde kullanabiliyorlar. Bu ütü masası pantolonları daha kolay ütülemek için üretilmiş. Pantolonlar bittiğinde kapatarak normal bir ütü masası gibi de kullanabiliyorsunuz. Yüzü koyun bilgisayar keyfi yapmayı sevenler bu ürünü alabilir. Böylelikle saatlerce aynı pozisyonda durabiliyorsunuz. Sırtta taşınabilen bu elektrik süpürgesi sayesinde temizlik yaparken kendinizi hayalet avcısı gibi hissedebiliyorsunuz. Bu parfüm ıstakoz kokulu. Evet, doğru duydunuz. Nasıl bir kokudur? İnsan bunu niye sürer? O konuda hiçbir fikrimiz yok. Bunun adı çevrim dışı koltuk. Özel malzemesinden ötürü iç kısmına kablosuz ağ sinyali ulaşamıyor. Teknolojiden uzak zaman geçirmek istediğinizde bu koltuk imdadınıza yetişiyor. Bu gördüğünüz yastık şeklinde bir uzaktan kumanda. Televizyon karşısındaki tembelliğin dibine vurmak için yapmışlar. Bu icat sayesinde duşta rahat rahat müzik dinleyebiliyorsunuz. Çünkü bu ürün hem duş başlığı hem de hoparlör. Bu da mekanik bir tartı. Üzerine çıktığınızda tahtayı esnetmenize göre kaç kilo olduğunuzu gösteriyor. Ve son olarak bu da el kuklası şeklinde bir bulaşık eldiveni. Bulaşık yıkarken kendinizi veya çevrenizdekileri eğlendirebiliyorsunuz. Sıra video önerisinde. Tamer oyun delisinde Need for Speed'in yeni çıkan oyununu oynadı. Tıklayın bakalım oyunda hangi yenilikleri yapmışlar. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.